İlk defa böyle bir şey oldu biliyor musunuz? Ben işte ikna etmek için uğraşırım genelde başvurulara hani cevap versin diye insanlar.
Yani
Siz ama hemen gelmek istediniz.
çünkü yani Sibel'den bahsettiniz. Sibel'in fotoğrafını gördüm burada ve hemen
Sibel'den değil, Serap.
Serap, yani ben daha sonra Serap olduğunu öğrendim. O da başka bir hikaye zaten. Ama ben onu ilk Sibel olarak tanıdım. Ben onunla gerçekten çok yüzleşmek istiyorum. Çünkü ona söylemem gereken çok şey var.
Yüzleşmek istiyorsun.
Evet, yüzleşmek istiyorum. Ona söylemem gereken çok şey var. Yani ben zaten onun peşindeydim. Hani keşke bana bir imkan verseydi de tekrar onun karşısına çıkabilseydim. Özür dileyebilseydim. Ama daha sonra tabii birçok şey öğrendim.
Bir sakin olalım mı önce? <laughs> Siz biraz <laughs> sinirli bir...
Olalım peki. Aynen haklısınız. Kusura da bakmayın.
Yok estağfurullah.
Yani biraz birikmişlikler olduğu için böyle...
Anladım anladım. O kadar belli ki, o kadar belli ki. Şimdi bir baştan alalım. Sibel, bak ben de Sibel dedim. Sibel olarak Serap Hanım'la nasıl tanıştınız? Nasıl oldu?
Biz Serap'la internetten tanıştık. Ben askerdeydim. Telefonda onun profilini sürekli görüyordum. Ve hoşuma gidiyordu, beğeniyordum yani.
Askerde telefon.
Yani son zamanlarda telefonu sokmuştum yani. Ben Diyarbakır'da yaptım askerliği.
Anladım.
Ve bir gün bir takip isteği yolladım ve kabul etti.
Hı hı.
Daha sonra konuşmaya başladık. Benim askerliğim bitmesine de çok az bir süre kalmış yani bir iki hafta kadar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani konuşmalarda hani çok böyle iyi anlaşıyorduk. Yani keyif alıyordum onunla konuşmaktan.
Hı hı. Hı hı.
Bir gün hani dedim Sibel numaranı alabilir miyim daha rahat konuşmak için falan. Bana numarasını vermedi. Aslında bu bir bakıma benim hoşuma gitti. Çünkü hani daha böyle ağır bir insan olduğunu orada bir hissettim açıkçası.
Hemen tabii sosyal medya üzerinden tanıştığı insana telefon vermek doğru bir şey değil gibi geldi size.
Yani direkt yani güven olmuyor açıkçası hemen.
Doğru söylüyorsunuz, haklısınız.
Ondan sonra ben askerliğimi bitirdim. İstanbul ailemin yanına geldim. Tabii Serap'la hala irtibat halindeyiz, konuşuyoruz. Ve bir gün buluşacağız. Ben tabii çok heyecanlıyım böyle hani yani giyindim, süslendim yani ilk defa göreceğim onu. Görüştük. İyi bir etkileşim oldu benim adıma. Yani çünkü iyi hissettim onu görünce.
Hı hı. Beğendiniz.
Beğendim. Hani
Tabii yani işte fotoğraflarda yahut hani değil mi, insan yüz yüze gelince başka bir şey oluyor yani.
daha farklı oluyor. Yani gerçekte gördüğünüzde daha farklı oluyor. Daha farklı hissediyorsunuz.
O da size keza demek ki aynı şeyleri hissetti ki başladınız bir şeylere.
Evet. Evet, başladık. Yani daha sonra tekrar görüşmeye başladık. İkinci görüşme oldu. Ve çok iyi anlaşmaya başladık. Yani o bana hep şey derdi, işte senin yanındayken kendimi çok iyi hissediyorum. İşte hayat daha anlamlı geliyor bana senin yanındayken. Ve ben bunları duyunca onun da bana karşı boş olmadığını hissettim. Hani gerçekten onun da beni sevdiğini gördüm yani hissettim bunu.
Ne güzel.
Ve bu bana daha da bir özgüven verdi.
Tabii artık yani hep böyle işte hafta sonları buluşuyoruz, görüşüyoruz, tanışıyoruz. İşte sürekli bir irtibat halindeyiz.
Sibel değil de Serap olduğunu söyledi mi size artık hani?
O daha sonrasında açığa çıkan bir şey. Ben bu zamana kadar hep onu Sibel olarak bildim. Uzun bir süre yani benim daha onun ayrıldıktan sonra öğrendim ben onun Serap olduğunu.
Niye böyle bir şey yaptı ki?
Ya Serap mı? Bakın Serap mı onu da bilmiyorum yani. Belki Serap da değildir. Hani çünkü öyle bir yalana ortak olmuşum ki ya bunu çok geç algıladım. Ya bu benim belki de hayatımda en büyük pişmanlıklarımdan biri Ayşegül Hanım.
Ne diyorsunuz ya?
Evet, en büyük pişmanlıklarımdan biri. Çünkü kandırılmak çok kötü bir şey. Yani özellikle bunu hazmetmek çok zor. Yani ailenize mahcup oluyorsunuz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi kandırılmak ne konuda kandırılmak? Mesela ben şöyle bir bilgiyle aslında biraz da buraya geldim. Açıkçası sizin ayrılığınıza sebep sizin ailenizmiş. Yani sizin aileniz Serap Hanım'ı istememiş.
Benim ailem Serap'ı sahiplenen, Serap'ı kızlarının yerine koyan bir aileydi.
Ne diyorsunuz ya?
Serap da öyleydi. Serap benim anneme anne demiş bir insandan bahsediyoruz.
Evet, sizin ailenizle o tanışmış Serap Hanım ama siz Serap Hanım'ın ailesiyle hiç tanışamamışsınız galiba.
Evet. Bunu defalarca dile getirdim. Yani aileni tanımak istiyorum. Hani sen de benim ailemi tanı. Hani çünkü ciddi bir ilişki olmasını istiyordum ben.
Evliliğe doğru gidiyordu ilişkiniz o zaman.
Tabii ki yani ciddi düşünüyordum. Bunun ötesi yok. Yani babasını tanımak istiyordum, annesini tanımak istiyordum. İşte bana kardeşinin engelli olduğunu söyledi ve annesinin onun yanından bir kardeşi olduğunu ve engelli olduğunu söyledi bana.
Pardon, pardon. Hayır, Serap Hanım'ın başka bir kardeşi yok diye biliyorum. Yani tek çocuk diye biliyorum. Ya o <laughs> bir an fazla mı karışmaya başladı sanki?
Yani ben artık çünkü
Ha, öyle olmaya başladı.
yani şu açıdan pek fazla artık şaşırmamaya başladım. Çünkü üst üste öğrendiğim şeyler
Bir ilişkiniz oldu, güzel bir ilişkiniz başladı.
evet.
Evliliğe doğru gidiyordu. O kadar yani üst üste böyle şey gibiyim şu anda. O ilişki zarfında illaki birbirinize karşı büyük emekleriniz oldu. Değil mi? Öyledir ya, ilişki onu gerektirir. Emek sarf ettiniz, birbirinize verdiniz.
Yani en çok emek verdiğim insan diyebilirim hayatımda ailemden sonra.
Niye bitti Ömer Bey?
Bilmiyorum. Yani gerçekten bilmiyorum. Yani bir gün yani ailesinden bahsedeyim. Ben onun ailesiyle tanışmak istiyordum.
Evet.
İşte babasının böbrek hastası olduğunu, işte hafta sonları onu diyalize götürdüğünü, işte engelli bir kardeşinin olduğunu. Yani ailesinden hep konu açılınca bunlardan bana dert yakınıyordu ve ben gerçekten hani kötü hissediyordum kendimi çünkü hani engelli bir kardeşi var, babasının rahatsızlığı var. Hani bunlarla mücadele eden bir kız, güçlü de bir kız. Onu görüyorum çünkü onda. Ve hani bana kesinlikle yani bunu hiç düşünmeden yaptım hatta.
Destek olmak istediniz hep.
Acaba bile demedim ben.
İnsan sevdiği için zaten bir şey düşünmez ki, insan sevdiğine Gerekirse der ya hani canımı bile veririm der yani.
Yani her şeyi yapar. Yani babasının böbrek rahatsızlığı var diye yani sürekli hafta sonları diyalize gidip geliyor ve taksi kullanması gerekiyor. Yani bu durumdan rahatsızdı, araba bakıyordu. Baktı arabalar uygun olmadığı için ben ekstra bir para koyup daha iyi bir araba aldık. Yani onu babasını ve ailesini daha iyi gezdirebilmesi için, daha iyi onlarla vakit geçirebilmesi için. Ya ben
Arabayı siz mi aldınız Serap Hanım'a?
yani büyük bir bölümünü ben aldım. 100-150 bin lira civarında bir para verdim. Hani ve araba şu an benim üstüme de değil. Yani arabanın sahibi Serap, Sibel artık ne diyorsanız siz. Ben bunları tüm insani duygularımı düşünerek, onun ailesini düşünerek. Yani ben çünkü ciddi düşünüyordum. Yani bununla bir yuva kurmak istiyorum bu insanla. Ve her şeyi yaparım. Yani hediyeler mi almadım, işte ailemle tanıştırdım.
Tabii.
Annem çok sevdi, babam o yokken bana ailem diyordu ki oğlum hani artık bu işin bir adını koyun. Biz çok seviyoruz Sibel'i. Hani bir an önce artık yuvanızı kurun. Yani ailem de destekliyordu beni.
Ben şu an şoktayım ama.
Yani
Ben şu an şoktayım çünkü şöyle...
benim için gerçekler bunlar.
Yok şöyle dendiği için şoktayım.
Ben bu kadar söylüyorum.
Ayrılığınızın sebebi olarak sizin aileniz gösteriliyor.
Hayır.
Yani sizin aileniz Serap'ı istemediği için ayrılınmış.
Hayır.
Şu an söyledikleriniz bambaşka şeyler yani.
Benim ailem yani bir gün tekrardan işte hayal kuruyoruz kendi kendimize. Böyle hani nerede otururuz evlenince. Ben dedim ki hani ailene yakın ol. Hani yakın bir yerde tutalım. Hem onlarla daha yakın olursun hem çünkü engelli bir kardeşi var. Babası rahatsız. Yani ben bunları düşünüyorum. O yani yok gerek yok aynı işte yakın olmamıza başka yerlerden de bakabiliriz. Ben onu her bıraktığımda da böyle gözüm aşina bakıyordum. Hani buralarda daire var mı? İşte tabii yani bir fikir ediniyordum falan.
Onların evinin yakınında.
Bir gün bunu fark etti ve dedi ki sen dedin niye burada ev bakıyorsun? İşte çok sert çıkıştı bana. İşte burada mı oturacağız filan. Ya ne oluyor? İşte ondan sonra dedi ki bana işte sen daha dedi evlenme teklifi bile etmedin bana dedi.
Halbuki siz...
Ben bunu tabii duyunca bir şey oldum. Ondan sonra kalktı gitti. Peşinden gittim. Yetişemedim yani bir anda böyle bir hışımla çıktı gitti. Ve kaldım yani öyle. Hani dedim ben evlenmek istiyorum evet ama hani böyle olmamalı. İşte daha sonra ulaşmaya çalıştım. Telefonlarımı açmadı. Sonra dedim ki hani bir iki gün müsaade et ona. Biraz kafasını toparlasın. Sonra oturursun.
Ya üzüldüğü nokta bu muymuş? Evlenme teklif etmemeniz mi?
Bahanesiydi bence bu. Bence bahanesiydi. Çünkü beni çok güzel kandırdı. Çok güzel yalanlarına alet etti.
O zaman bunun farkında değildim ama.
Anladım.
O zaman gerçekten seviyordum onu. Bakın ben hala da ona karşı bir şeyler hissediyorum ama hissetmemem gerektiğini anladım ben. Bir yalanın ortasında buldum kendimi.
Yalan söylediğini nereden anladınız peki?
Bunu yani biz ayrıldıktan sonra ulaşamadım.
Ulaşamadınız ona. Ulaşamadınız. Telefonlarınıza cevap vermiyor.
Telefonuma kart ekstrelerim geldi. Harcamalarım. Yaptığım harcamaların dışında birçok, yani dünya kadar bir harcama olmuş ve bunların hepsini Serap, yani Sibel yapmış.
Sizin kartınız Serap Hanım'da mı duruyordu?
Kart numaramı almış, alışveriş yapmış, para harcamış.
Ne diyorsunuz siz?
Bunların hepsi doğru. Ya ben bunları ispatlayabilirim.
Size sormadan mı bunlar? Size sormadan ya.
Tabii kesinlikle ayrıldıktan sonra yani ben bunları gördüm, zaten direkt kartı iptal ettim. Ve onun için hani ben zaten biz beraberken hani sürekli hediyeler alırdım. Ya biz hani 14 Şubat'ta, ikinci 14 Şubat'ımızda ben ona bir cep telefonu aldım mesela. Bunları yanlış anlamayın. Ben bunları yaptım ettim diye anlatmak istemiyorum kesinlikle ama bunların bir yalan olduğunu bu delillerle kanıtlayabilirim size.
Yok hayır, estağfurullah, estağfurullah. Bir kere şu çok çirkin. Ne demek sizin kart numaranızı almak, daha sonra o kart numarasıyla alışveriş yapmak, size sormadan, bir insan bir insana sormadan bir tane çöpünü alsa onun adı başka bir şey oluyor biliyorsunuz değil mi? Hırsızlık oluyor, dolandırıcılık oluyor, başka bir şey oluyor. Çok özür dilerim. Yani bu oluyor yani.
Yok yani ben artık hani bu kendimi avutmayı artık farklı bir noktaya geldim. Yani çünkü ben ayrıldıktan sonra hani gerçekten çok kötü hissettim Ayşegül Hanım. Yani aileme karşı kendimi mahcup hissettim. Eve gittiğimde yani bir anda düşünsenize çok mutlu bir ilişkiniz var. Bir anda yok oluyor o ve onun için bir emek vermişsiniz.
Kız kayboldu. Aramadınız mı sonra onu? Hadi telefonlarınızı açmadı. Bir şekilde ulaşmaya çalışır insan.
Yani